Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin emin. Geçen haftaki son ayeti hatırlatmak ile sohbete başlamak istiyorum. Allahu Teala orada şöyle buyurdu. Umulur ki Rabbiniz size merhamet eder. Eğer siz dönerseniz o da döner. Yani siz adalete dönerseniz Allahu Teala da size rahmetiyle muamele etmeye döner. Eğer siz zulme dönerseniz o da sizin zulmünüze karşılık ceza vermeye döner. Ve cealnâ cehenneme lil kâfirîne hasîrâ. Cehennemi de kafirler için ebedi bir ceza yeri yaptık buyurdu. O zaman sohbeti şöyle bitirmiştik. Tamam, madem öyle, bu bizim için büyük bir tehdit. Yani bizim iyi olmamıza, doğru yolda olmamıza e, yönelmemiz gerektiği, zulümden, nifaktan, fısktan uzak durmamız gerektiğine yönelik büyük bir tehdit. O zaman aklımıza ne geliyor? Ne yapmamız lazım? İşte dedik ki onu da önümüzdeki hafta anlatacağız inşallah. Şimdi çaremize başlıyoruz. Allahu Teala bize çare olarak Kur'an-ı Kerim'i ve vahyi koyuyor önümüze. Bismillahirrahmanirrahim. İnne hâzel Kur'an, işte bu Kur'an yehdi, hidayete erdirir, doğru yolu gösterir, size rehberlik eder. Kime? Lilleti hiye akvam. Nasıl bir duruma? En kavi, en güçlü, en doğru, en sahih olana sizleri ne yapar? Yöneltir. Daha ve yubeşşirul müminine, müminleri müjdeler. Ellezine ya'melûne salihat. Ama nasıl müminler? Salih amel işleyen müminleri müjdeler neyle? Enne lehum ecran kebira. Çok büyük bir ecir ile müjdeler. Ve ennellezine la yu'minune bil ahire. Ahirete inanmayanları da müjdeler. Tabi buradaki müjdeler tariz ifade ediyor. Yani e, biz biraz böyle hafif hafife almak, alay etmek bile diyebiliriz. Onlara da şöyle bir bilgi veriyor. Ney? A'tedna lehum, onlar için biz hazırladık. Azaben elime. Çok elim, can yakıcı bir azap hazırladık. Dolayısıyla burada Kur'an-ı Kerim'in üç tane özelliğini saydı. Birincisi, kendisine tabi olan herkesi en doğru, en sahih, en güzel yola iletir. Bir. İki, salih amel işleyen müminleri çok büyük bir ecirle, mükafatla, ki o cennettir. Cennete girdikten sonra Cemalullah'ı görmektir ve cennetin nimetleridir. Müjdeler. Üçüncüsü, ahireti inkar eden kafirleri de cehennemi, elim azabı hazırladığını bizlere haber veriyor. Şimdi buradaki bazı hususlara değinmek istiyorum. Burada bakınız, akvam kelimesi en sağlam demektir.
Ama bunun yani muzaf muzafın ileyh var Arapçada biliyorsunuz, tamlama. Tamlananı yok. En sağlam ne? Akvamul a'mel mi? Amellerin en güzeli mi? Yolların akba, mesela akvamul subul mü? Ne? O belli değil. Şimdi Arapçada buna hazf diyoruz. Hazf aslında bir belagat yolu. Nedir o? Sizin aklınıza gelebilecek her türlü kelimeyi oraya koyabilmenizi sağlayan bir kelimenin oradan çıkarılması meselesi. O kelimeyi Allahu Teala söylemeyerek sizin aklınıza en güzel ne geldi? Yol mu geldi? Kur'an ona iletir. Amel mi geldi? Kur'an ona iletir. Sonuç mu geldi? Akıbet mi geldi? Ona iletir Kur'an-ı Kerim. Aklınıza en sahih ne geliyorsa dini manada Kur'an-ı Kerim ona bizi iletir. Bakın birincisi bu. İkincisi, buradaki müminin kelimesinin sadece iman etmek ile bitirmedi. Bir de yanına salih ameli ekledi. Salih amel iki tane özelliği olan amellerdir. Bunlardan bir tanesi ihlastır. Yani sadece Allah rızası için yapılması gerekiyor bir amelin. İkincisi de sünnete uygunluktur. Sünnete uymayan fakat sırf Allah rızası için yaptığınız bir amel ibadet yerine geçmez. Salih amel olmaz. Bu ne demektir? Peygamber Efendimizin yapmadığı bir ibadet türü icat edemezsiniz. Dine bunu koyamazsınız. Bu zaten bidattır. Ama ben sırf Allah rızası için yapıyorum. Böyle bir mazeret de yok. O zaman ne olacak? Birincisi sırf Allah rızası için olacak. Niyetimize, ihlasımıza başka hiçbir şey karışmayacak. Halis bir niyet. İkincisi Peygamber Efendimizin yaptığı bir amel olacak. Biz buna salih amel diyoruz. Peki ayet-i kerime neden müminleri değil de salih amel işleyen müminleri müjdele dedi? Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bu çok sık tekrar eder. Yani iman salih amel olmadan hani zikredilmiyor desek yeri var. Her zaman salih amel imandan sonra gelir ve eklenir. Şimdi ehl-i sünnet itikadımıza göre iman sadece dil ile ikrar, kalp ile tasdiktir. Ameli bizim imamlarımız e, imanın içine dahil etmemişler. Ha, bu değildir ki olmasın, olmasına gerek yok değildir. Velev ki yok. Soru böyledir. Velev ki adamın imanı var fakat hiç ameli yok. Bunun akıbeti ne olacak? Sorusuna verilen cevap. Bizim cevabımız nedir? Ameli yoksa, günahı varsa onun cezasını çeker. En son Allahü Teala'nın rahmetiyle cennetle müşerref olur. Mesela diğer mezhepler, hariciler mesela buna kesinlikle karşıdır. Bir kişinin ameli yoksa imanı yoktur der.
Mutezile el menzile beynel menzileteyn der. Fasıktır der. Tevbe etmezse cehenneme gider der. Biz ise imanı amelden ayırmışız. Ama alimlerimiz şöyle örnekle ayırmış. İman bir mumun alevi gibidir. Sen mumun aleviyle dışarı çıkarsan en ufak bir rüzgar bu alevi anında söndürür. Doğrudur. Günlük hayatımızda yaşadığımız bir şey. O zaman ne yapmak lazım? O mumun üstüne bir fanus geçirmek lazım. Ki dışarıdan gelen rüzgarlara, fırtınalara engel olsun ve ateş sönmesin. İşte o alev imansa fanus salih ameldir demişler. Şimdi düşünün, salih amel olmasa imanı mum örneğinden çıkarsak koruyabilir miyiz? Oldukça zor. Hani imkansız diyeceğiz ama demeyelim. Oldukça zor. O yüzden Kur'an-ı Kerim imanın yanında mutlaka salih ameli ekler. Eklemediği yerler çok az diyebiliriz. Ahirete inanmayanlara gelince diyor. Ahirete inanmamak, daha önceki sohbetlerde de sıkça dile getirdik. Kişinin aslında hesabı inanmaması ya da hesaba çekilmek istememesinin bir sonucudur. Yoksa ahirette inanın hesap olmasaydı, yani ahiret var ama hesap diye bir şey yok denseydi, yani ben eminim ki hiçbir müşrik, hiçbir kafir ahireti inkar etmezdi. Neden inkar etsin ki? Gerek yok. Ha orada yaşayacağız, tekrar bir hayat vesaire. Hatta hoşlarına bile giderdi. Peki ahireti neden inkar ediyor bunlar? Hesap olduğu için. Yaptıklarının karşılığında cennet ve cehennem gibi ikiye ayrılan bir yol ayrımına düştükleri için. Dolayısıyla bunlar dünyevileştikleri için, dünyayı çok istedikleri için ahireti istemiyorlar. E peki ikisi bir arada olmaz mı? Olur. Müminin kurduğu dengeyi onlar kuramıyor. Neden? Mümin ahireti istiyor. Eyvallah. Ama dünyadan da payını unutmuyor. Ama dünyadan payını alırken helale dikkat ediyor. Harama dikkat ediyor. Sadaka zekatını vermesi lazım. Mümin kardeşinin gönlünü razı etmesi lazım. Alışveriş yaparken bir sürü derdi var. İşte kafir buradan kaçıyor. Çünkü daha çok dünyalık istiyor. Daha çok biriktirmek istiyor. Onun için de dünyada çalıp çırpmak helal haram hiç önemli değil. Tek derdi bu. O zaman harama bulaşmak kaçınılmaz olur. E dolayısıyla ahiret kişiyi bu noktada vicdan azabına sürüklüyor. Diyor ki ya bunu bunu yaptın, ahiret var. En kolay kaçış yolu ahiret yoktur demek. İnkar etmenin en büyük nedeni dünyevi şehvetleri elde etmek, e, dinin dünyadaki bu istekleri, bu arzuları helal dairesi içerisine koymasıdır. O yüzden buraya çok dikkat etmek gerekiyor. Yukarıki konuya bağlamak istersek nasıl diyeceğiz o zaman? Hani geçen haftaki son cümle, peki o zaman ne yapalım? Allahü Teala diyor ki Kur'an'a uyun.
Sizi en doğru yere götürür. Kur'an'a uyarsanız Allah da size in ahsentum ahsentum. Siz iyi olursunuz, size iyilik yapar. Ama Kur'an'a uymazsanız dönmüş olursunuz. O zaman da cehennem azabı size hazırlanmış olur. Allah muhafaza. Şimdi burada bazı e, ayetler var. Bu ayetlerden birkaç tanesi işte kişinin dünyadaki bu e, harama düşmesi, efendime söyleyeyim veya kötü işler yapmasına sebep olacak bir fıtri özelliğinden bahsediyor. Yani biz Kur'an'a uyacağız ama aynı zamanda kendi içimizde yaratılışımızdan gelen bazı özellikleri de bilerek, dikkat ederek, bunları da göz önünde bulundurarak uyacağız. Bu ne demektir? Şimdi benim doktora tezim Kur'an'da yanılgı üzerineydi. Yanılgı, kişinin günaha düşmesine sebep olan düşünce hatalarından tutun, psikolojik, sosyolojik etkenlere kadar birçok saik bizi günaha düşürebiliyor. Biz bunlara karşı uyanık olmamız lazım. Bu konuyu işlemiştim. Onlardan bir tanesi de acelecilikti. Şimdiki konumuz da acelecilik. Kur'an-ı Kerim aceleciliği ısrarla bize yani hatırlatıyor. Bak, insan acelecidir. Dikkat edin. Siz siz olun. Bu fıtri özelliğinize gem vurmaya gayret edin. Enniyle hareket etmeye gayret edin. Ve yed'ul insanu, insan dua eder. Bir şerri, şerre de dua eder. Mantıklı bir şey değil değil mi? İnsan şerre dua eder. Yani başıma bir kötülük gelsin diye dua eden bir insanın aklından şüphe etmek lazım. Ama edermiş. Ve duaehu bil hayr. Yani hayra dua ettiği gibi, hayrı istediği, güzellikleri istediği gibi şerre de dua edermiş. Ve kânel insanu acule. İnsan acelecidir diyor Allah. Peki neden yaparmış bunu? Aceleci olduğu için. Ne demek şimdi? Nasıl acelecilik kişiyi kendisi için şer olan bir şeyi istemesine sebep olabilir? Ya bir kere bir ağız alışkanlığı vardır. Düşünün. Yani annelerimizi, mesela dedelerimizi, ninelerimizi biraz da böyle cahil iseler, yani en ufak bir sinirde, en ufak bir kavgada, en ufak bir problemde ağızlarından aslında normal hayatta hiç dökülmeyecek kelimelerin döküldüğünü görebiliyoruz. Mesela ne oluyor? Herhangi bir problemle karşılaştığında ölsem de kurtulsam diyor. Ya bu dünyadır, bir problemdir, bu hallolur. Dünyalık bir problem, Allah seni imtihan ediyor. Neden ölsem de kurtulsam? Veya bir başkası çok seviyor çocuğunu. Diyor ki şu çocuğumun mürüvvetini göreyim, ölsem de gam yemem.
Böyle dua edilir mi? Çocuğun mürüvvetini gör, hemen öl. Niye öleceksin ki? Torunlarını gör, onların torunlarını gör. Yani Allah'tan uzun ömür iste. Ama bakın aslında birincisi sinirle söylenen bir cümle, ikincisi sevgiyle söylenen bir cümle. Ama ikisi de çok problemli cümle. Bir kişi sözlerine çok dikkat etmeli. Çünkü sözleri onun kaderi olur. Neden? Çünkü söz insanın iddiasıdır. Allah iddialarımızla bizi dener, imtihan eder. İddialarımızın olmadığı konularla bizi imtihan etmez. Örneğin kendinizi bir düşünün. En çok neyi seviyorsunuz? En çok neyi elde etmek istiyorsunuz? En çok ne olmak istiyorsunuz? Allah sizi onunla imtihan eder. Olmak istemediğiniz, sahip olmak istemediğiniz bir malla, bir makamla Allah sizi imtihan etmez. En zayıf duygunuzu düşünün. Bir de en kuvvetli duygunuzu düşünün. En zayıf duygunuzla Allah sizi imtihan etmez. En kuvvetli duygunuzla imtihan eder. Mal sevgisi midir? Mesela karşı cins sevgisi midir? Makam sevgisi midir? Neyse. Allah sizi onunla imtihan eder. O yüzden sözlerimize çok dikkat edeceğiz. Dolayısıyla burada Allahü Teala bize tabii müşrikler üzerinden bir örnek veriyor. Müşrikler biliyorsunuz peygamberler geldiği zaman onlara tebliğ eder. Tebliğlerini reddeder. Peygamber de onlara işte azap var, ahiret var, hatta dünyada helak var diye tehdit eder. Değil mi? Peki onlar ne yapıyor? Onlar inanmadıkları için haydi getir o zaman. Getir diyor. Meta hâzel vaad. Hani nerede senin vaadın? Getir göster bize. Başımıza taş mı yağdıracaktın? Hadi bekliyoruz, niye gelmiyor? Diye böyle kabadayı kabadayı. Çünkü peygamberin blöf yaptığını zannediyor. Blöfe karşılık blöf yapıyor onlar. İnansalar derler mi? Bakınız Kur'an-ı Kerim'den bir tane örnek okuyayım size Enfal suresinde. Ve iz kalu dedikleri zaman Allahümme ey Allah'ım in kâne hâzâ huvel hak. Yani çok ilginç bir şey. Peygambere karşı Allah'a dua ediyorlar. Çünkü biliyorsun müşrikler Allah'a inanıyor. Ha, sıfatlarında şirk koşuyor. Ama Allah'a inanıyor. Diyorlar ki ey Allah'ım eğer bu hak ise bu getirilen şey min indike yani senin katından gelmiş ise fe amtir aleyna hicareten mines semai gökyüzünden bize taşlar yağdır. Yani gelmedi ya, biliyorlar ya. Peygamber yalancı inanıyorlar. Blöf yapıyorlar. Ya Rabbi gökten bize taşlar yağdır. Evi'tina bi azabin elim. Çok can yakıcı bir azap gönder bize diyorlar. Bakınız bunu Mekkeli müşrikler de demiştir. Daha önceki peygamberlerin muhatapları da demiştir. Kur'an-ı Kerim'de onlarca örneği var. Azabın hemen inmesini istiyorlar.
Az önce dediğim gibi mantıkları şu. Nasılsa bu peygamber yalancı, yani peygamber de değil. Bu kişi yalancı. Bunu yapamayacak. O halde biz bunu isteyelim. Yapamasın. Rezil olsun. Dertleri o. Ama ne Nuh kavmi, ne Ad kavmi, ne Semud kavmi, ne Eykeliler, değil mi? Hepsi helak olup gittiler. Ve Mekkeli müşriklere bunlara haber veriyor Allahu Teala. Diyor ki bak yolunuzun üstünde helak olan yerler var. Yukarıya doğru giderken Semud, Semud kavminin helak olduğu yerden geçiyorlar. Biraz daha yukarı giderken Şam'a doğru Lut kavminin helak olduğu yerden geçiyorlar. İkisini de Allahü Teala o mekanlardan, o yani yerlerden geçiyorsunuz. Bak onları biliyorsunuz diyor. Bu yaptıklarının saçmalığını anlatmaya çalışıyor yani. Bunları bildiğiniz halde niye istiyorsunuz? Onlar tabii onları biliyorlar da Peygamber Efendimizin peygamber olduğuna inanmıyorlar. Şimdi normalde bize geçersek, hani kendimize doğru döndürürsek projeksiyonu, insanoğlu bir işe başladığı zaman bunun sonucunu bilmez. Yani sonucun ne olduğunu biz bilmiyoruz. Tahmin edebiliriz, değil mi? Planlayabiliriz. Ama takdir Allah'ındır her zaman. İşte biz bunun kötü mü, iyi mi sonuçlanacağını bilmediğimiz için bazen masumane bir şekilde biz bunun bize verilmesi için dua ederiz. Yani örneğin bir makam vardır karşımızda. Bir iş vardır, bir ticaret vardır, bir dükkan vardır. Neyse artık bir evlilik vardır. Bir yerde seyahat vardır. Biz kendi kendimize deriz ki yani bu hayırdır benim için. Hesaplarız, kitapları. Bak çok masumanedir bu. Ve biz bunun duasını ederiz. Bu bir. İki, biz bunu hesaplarız, ederiz. Bakarız ki bu hayır değildir. Ama yine de nefs ağır basar. Yine de isteriz. Yani bir evlilik yapacaksın, bakıyorsun ya hayır değil yani aile aile değil, hani başka problemler var. Yine de ya işte olsun bakalım belki ileride düzelir. Ya da bir ticarete gireceksin. Faiz var, haram var. Ya onu bir atlatalım inşallah, dur bakalım ne olacak. Vesaire. Veya başka durumlar. Artık kendiniz hayal edin. Bir de böyle bir dua var. Şimdi mümin ikincisini zaten dua edemez. Etmemesi gerekir. O hayırlı değil ise onun duası ya Rabbi ben bunu istiyorum ama bu görüyorum ki hayırlı değil. Eğer bunu hayra tebdil eylersen hayır olacaksa bana ileride nasip eyle, yok değil ise benden uzak eyle. Dua budur. Öbürünün duası da ya Rabbi ben bunu hayır görüyorum ama akıbet sana aittir.
Ben yaptım hesabımı, istişaremi, hayır gibi duruyor. Ama sen hayırlısını nasip eyle. Hayırlı değilse benden uzak eyle. Tarzında dualarımıza Allah'ın dilemesini, hayrıma, hayır bize vermesini mutlaka katmamız lazım. Yoksa müşrikler gibi yani haram, e, helal, ver bana Allah'ım, bu gariban kul yer Allah'ım dememek lazım. Çok dikkat etmesi lazım. Tabii burada insanoğlu bazen işte az önce de dedim ya, kızdığı zaman ağzının ayarı kaçıyor. Çoluk çocuğumuza, ailemize, işte mesela malımıza beddualar edebiliyoruz. Kötü şeyler söyleyebiliyoruz. Bu da çok çok problemli bir durum. Bakın Allahü Teala Yunus suresinde şöyle buyuruyor. وَلَوْ يُعَجِّلُ اللّٰهُ لِلنَّاسِ الشَّرِّ. Eğer Allahü Teala kulları için, insanlar için şerri acele olarak verseydi, istirca'lehum bil hayr, yani hayrı istedikleri gibi. Hayrı nasıl çabuk istiyoruz biz? Allahü Teala bizim istediğimiz şerri vermiyor bize. Bizim o dualarımızı görmemezlikten geliyor. Bizim bizim için yani hayra tebdil eylemeye çalışıyor. Belli bir müddet geciktiriyor belki. Eğer verseydi diyor hemen dua ettiğiniz gibi lekuliya ileyhim ecelum. Onların eceli biter. Onların ömrü biter giderdi. Her duada pat ceza başımıza gelirdi. Ne imtihan kalırdı, ne dünya hayatımız kalırdı. Zaten belayı üç günde alırdık yani. Her zaman yani, değil mi? Az önceki söylediğim gibi yani ölsem de kurtulsam. Yani çocuk biraz yaramazlık ediyor. Annenin ağzındaki söz. Ha bu belki diyeceksiniz ki hocam ciddi değil ki. Hani diline pelesenk olmuş. Söylüyor tabii ki ama biraz da dikkat etmek lazım. Mesela benim hocam her zaman için şöyle derdi. Yani yarın öbür gün evlenirsiniz, çoluk çocuğunuz olur. Asla olumsuz cümleyle ona hitap etmeyin. Dua yerine geçer. Yani çocuk buradan sarkıyor. Aman oğlum düşeceksin deme. Düşmeyesin evladım. Aman şöyle olmayasın evladım de. Niye? Çünkü dua yerine geçmesin derdi. Hani kötülüğü çağırmak, değil mi? İyiliği çağırmak meselesi vardır. Çok anarsan o senin başını bulur. Yani sakınan göze çöp batar misali. O yüzden dikkat etmek lazım. Ama Allahü Teala ne diyor? Kânel insanu acule, insan acelecidir. Peki burada insan acelecidir derken alimlerimiz bazı tartışmalarda bulunmuş. Bazıları demiş ki bunlar kafirdir. Müşriklerdir. Çünkü mümin aceleci olmaz. Değil mi? El acele mine şeytan ve teenni minallah hadisi şerif. Teenni Allah'tandır. O zaman mümin acele etmez demişler. Bu da bir yerde doğrudur. Gerçekten Kur'an ahlakıyla ahlaklanmış, Peygamber Efendimizin sünnetiyle ahlaklanmış bir müminin böyle olmaması umulur. Olmaz demiyoruz tabii ki. Umulur.
Sonraki alimler demişler ki ama iş öyle değil. Sanki bütün insanların içinde fıtratında bir acelecilik var. Bir düşünün, yani hepimizde bir acelecilik yok mu? Hepimizde var. Bütün insanlarda var. Şimdi psikolojinin en son araştırmalarına göre de bu kesinleşti. Herkesin içinde bir acelecilik var. Peki o zaman bunun fıtrata yerleştirilmesinin amacı ne? Yani hem fıtratımıza veriyor Allah-u Teala hem bizi uyarıyor o konuda. Çok ilginç değil mi? Yani hem veriyor hem uyarıyor. O zaman diyoruz ki biz Allah-u Teala'nın bize verdiği bütün fıtri duygular aslında bizim dünya hayatımızın yaşanması için elzem olan şeyler. Bunun fazlalığı bize yasaklanmıştır. Ya da hiç olmaması bize yasaklanmıştır. Bize emredilen mutedil olması. Örneğin acelecilik iyi değil midir? İnsan biraz aceleci olmasa mesela günlük rızkını kazanamayabilir. Çoluk çocuğun rızkını kazanamayabilir. Veya aceleciliği biz hayır hasenat işlerine yönlendiremezsek dini işlerimiz ilerler mi? İlerlemez. Bir güzel bir iş yapacağız, planlıyoruz. Ya hocam bir dur ya, dur bakalım şöyle bir, bir ay, iki ay, üç ay, beş ay olur mu? Onda acele edeceksin işte. Hayır işlerde acele edeceksin. Efendimiz ne buyuruyor? Üç şeyde acele edin. Değil mi? Vakti gelen gençlerin evlenmesi, o da kız diyor ama evlenen erkek de var. Ben öyle yorumlayayım. Bir, cenaze öldü gömmekte. Üç, vakti girdi namazda. Acele edin. Demek ki aceleciliğin iyi bir yönü de var. Peki buradaki acelecilik ne? Buradaki acelecilik kişiyi küfre, günaha, kötü işlere, insanlar arası diyalogların bozulmasına sevk edecek acelecilik. Yani düşünmeden, taşınmadan, istişare yapmadan, değil mi? Bir an önce elde edeyim hırsıyla yanlışa, günaha, harama düşmek. İşte acelecilik budur. O yüzden Allah bizi hayırlı işlerde acelecilerden eylesin. Bakın bir de burada şöyle bir ayet-i kerime var. Hepinizin bildiği e, cihadın, savaşın emredilme ayetinde ne buyuruyor Rabbimiz? Asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun. Bakın bazı şeyleri siz kerih görebilirsiniz ama sizin için hayır olabilir. O zaman biz kerih gördüğümüzden uzaklaşmak için dua etmiyor muyuz? Ya Rabbi bizden uzaklaştır bunu. Ama aslında hayrımızı uzaklaştırıyoruz. E hayır gördüğümüzde şer, şer gördüğümüzde hayır varsa bunun duasını ederken hep ters dua ediyoruz. O zaman işte Rabbimize mutlaka ve mutlaka hayırlısıysa cümlesini ekleyerek dua etmek lazım. Ya Rabbi ben sonuca muttali değilim. Sen bizi hayırlısına eriştir diye dua etmemiz lazım. Hazır bulunan bir şeyden bile insanoğlu bıkıyor. Acelecilikle kendisi hakkında gayet şer olan bir durumu isteyebiliyor. E peki sonuç ne? Sonuç Allahü Teala'nın insanlara kendini eğitme gücü vermesidir.
Biz kendi kendimizi eğitmemiz, bir başkasının bizi eğitmesi ve böylece insanı kamil olma vasfı taşıyabilecek bir kıvamda yaratılmışız. Allahü Teala diyor ki ben herkesi çeşit çeşit kalıplarda yarattım. Bazısı daha sinirlidir, bazısı daha korkaktır, bazısı daha zekidir, bazısı şöyledir. Ama hepsinin ortak bir özelliği var. Hepsi eğitilebilir. O zaman insan kendi fıtratına bakacak, dönecek şöyle bir kendine. Benim neyim eksik? Tespit edecek, onu geliştirmeye çalışacak. Onun eğitimini alacak. Dolayısıyla Allah da bizi madem ki böyle bir kıvamda yarattı, eğitilebilir bir kıvamda yarattı, aceleciliğimizi törpüleyeceğiz. Dünyadaki aceleciliğimizi, ahiretteki kazançlara yönelik aceleciliğimizi de arttıracağız. Aklımıza bir hayır mı geldi? O kadar acele yapacağız ki o işi. Şeytanın bizi vazgeçirmesini önleyeceğiz, kabul etmeyeceğiz. İşte böylece dünyadaki e, bazı problem olarak görülen fıtri olan duygularımızı aslında biz hayra tebdil eyleyeceğiz. Eğitimle, yani bu sohbetlerle, gittiğimiz okullarla, kendi çalışmalarımızla Allahü Teala'nın aslında bize emrettiği o vasat, orta ümmet olma yolunda ilerliyoruz. Ama burada da insanın her zaman kendisine dönmesi lazım. Kendimize dönmemiz lazım. Biz güçlü tarafımız ne, zayıf tarafımız ne? Bunu tespit etmek zorundasınız mutlaka. Onun üzerinde de çalışmak zorundasınız. Yoksa ya Rabbi Allah beni böyle yaratmış kardeşim ne yapayım sinirliyim işte diyerek her öfke krizinde ortalığı kırmanın, çoluk çocuğu perişan etmenin, etrafı dağıtmanın mazur görülecek bir hali yok. Madem sen öfkeni kontrol edemiyorsun, öfkeni kontrol edecek şekilde eğitim alacaksın. Hadislerden, Kur'an'dan, işte psikologlardan vesaire. Çok cimrisin, parayı çok seviyorsun. Bu yönde eğitim alacaksın. Yoksa burada suçu kadere atmak, Allah beni böyle yaratmış atmak mümkün değildir. Bakınız bu ayet geldiğinde, yani insan acelecidir denildiğinde peki insanda büyük bir zaaf açığa çıktı değil mi? Bunu bir önceki ayet ile tamamlıyoruz. Neydi o ayet? Kur'an insanı en doğruya götürür. Senin problemin ne? Ahlak mı? En doğru ahlaka götürür. Amelde mi bir sıkıntın var? En doğru amele götürür. Her şeyin en doğrusuna Kur'an götürür. O zaman buradaki problemi kendimizde hissettiğimiz anda döneceğimiz, müracaat edeceğimiz yer neresi? Kur'an-ı Kerim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.